Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Kasım Perşembe. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı arkadaşlar. Piyasa beklentisi dahilinde faizlerde bir değişiklik yapılmadı. Yani üst üste Merkez Bankası Para Politikası Kurulu sekizinci toplantısında da faizleri yüzde elli seviyesinde sabit bıraktı. Yani üst üste sekizinci toplantıda da haftalık repo faizi yüzde elli seviyesinde kaldı. Şimdi burada verilen mesajlar, yapılan açıklamalar var. Ya piyasa bunu bir kere olumlu algıladı. Şöyle olumlu algıladı. Enflasyonun belirsizliğinin azaldığı, sıkı duruşun olumlu sonuçlarının alınacağı mesajını veren Merkez Bankası sınırlı faiz indirimi sinyali verdi. Ya piyasa böyle algıladı. Yani önümüzdeki süreçte bir faiz indirimi gelecek umudu var. Karar metnindeki özeti sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Enflasyon ana eğilimi Ekim ayında düşüş göstermiştir. Talepteki yavaşlamanın enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere geldiğini ifade edildi. Hizmet enflasyonu iyileşiyor. Gıda enflasyonu yüksek seyrediyor. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları enflasyon riski yaratmaya devam ediyor. Maliye politikasının artan eşgüdümü sürece olumlu katkı sağlayacaktır. Enflasyon ana eğiliminde belirgin ve kalıcı düşüş sağlanana enflasyon beklentileri tahmin aralığına yakınsayıncaya dek sıkı duruş sürecektir. Dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığa göre politika faizi belirlenecektir. Burada arkadaşlar bir önceki metinde yer alan enflasyon iyileşmesine dair belirsizlik olduğu ifadesi yeni metinde yer almadı ve maliye politikasının katkısına dikkat çekildi ve dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığa göre politika faizi belirlenecektir ifadesi de piyasa tarafından olumlu karşılanmış gözüküyor. Şimdi basın duyurusu da şu şekilde arkadaşlar. Duyurunun da tamamını sizlerle paylaşacağım. Para Politikası Kurulu politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde ellide sabit tutulmasına karar vermiştir. Ekim ayında enflasyonun ana eğiliminde düşüş gözlenmiştir. Son çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere geldiğini ima etmektedir. Temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam ederken hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller belirginleşmiştir. Geçici arz koşullarına bağlı olarak işlenmemiş gıda enflasyonu yüksek seyrini sürdürmektedir. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları iyileşme eğilimi sergilemekle birlikte dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir. Para politikasındaki kararlı duruş, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtası ile aylık enflasyon ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecini güçlendirecektir. Maliye politikasının artan eşgüdümü de bu sürece önemli katkı sağlayacaktır. Aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Bu doğrultuda politika faizinin seviyesi, enflasyon gerçekleşmeleri ve beklentileri göz önünde bulundurularak öngörülen dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenecektir. Kurul enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruşunu yenilemiştir. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası araçları etkili şekilde kullanacaktır. Kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması durumunda parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecektir. Likidite koşulları muhtemel gelişmeler göz önünde bulundurularak yakından izlenmektedir. Sterilizasyon araçları etkili şekilde kullanılmaya devam edilecektir. Kurul politika kararlarını parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerini de dikkate alarak enflasyonun ana eğilimini geriletecek ve enflasyonu orta vadede yüzde beş hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleyecektir. Enflasyon ve enflasyonun ana eğilimine ilişkin göstergeler yakından takip edilecek ve kurul fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm araçları kararlılıkla kullanacaktır. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı ve şeffaf bir çerçevede alacaktır. Para Politikası Kurulu toplantı özeti beş iş günü içinde yayınlanacaktır denmiş arkadaşlar. Yani faiz kararına borsanın olumlu tepki verdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar şu anda. Yani en azından önümüzdeki süreçte piyasanın algısı faizler inme döngüsüne artık girecek algısı oluştu. Böyle yorumlar var çünkü. İnşallah verilen karar ve bundan sonraki süreç ülkemiz için ve bütün yatırımcılar için hayırlı olur. Hepinize iyi günler. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.